Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pro oyuncu ve hazırlıklı başarımını nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak yeni bir oyuna başlayın. Karakter veya zorluk fark etmeksizin bir tane zorluk seçin. Ve başlıyoruz. İlk olarak pro oyuncu başarımı nasıl kazanılır onu göstereceğim. Pro oyuncu başarımı aslında çok kolay bir başarım ama akla gelmeyen bir başarım. Şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Birazcık sesi kısayım. İlk olarak buradan damayı alıyorsunuz pro oyuncu başarımı için. Sonra ee, koş koş koş. Neredeydi? Neredeydi? Abi şaka gibi iskambil kartını bulamıyorum. Heh, şuradan iskambil kartını alıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Ve sonra böyle oturup bekliyorsunuz. Ciddiyim, gerçekten oturup bekliyorsunuz burada. Do Yani kısaca şöyle anlatayım arkadaşlar. Pro oyuncu başarımını kazanmak istiyor iseniz <clears throat> Pro oyuncu başarımını kazanmak istiyorsanız sadece sığınan dama ve iskambil kartı alın. Bu şeyin dışında bir şey almayın. Şimdi size hazırlıklı ol başarımı nasıl kazanılır onu göstereceğim. <clears throat> Şimdi ise hazırlıklı ol başarımı nasıl kazanılır size onu göstereceğim. Yine karakter fark etmeksizin herhangi bir zorluk seçin ve başlayın. Aslında hazırlıklı ol başarımı da çok kolay. Zovidabi. Bu sefer sadece o belirlenen eşyaları almanıza gerek yok. O iki eşyayı alın yeterli olur. Yani sadece o iki eşyayı almanız gayet yeterli. O iki eşyası birinci olarak bavul. Ve Allah, yanlışlıkla aldım. Oh hell no. Oh. Arkadaşlar az önce küçük bir <laughs> yanlışlık oldu. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. İlk olarak bavulu al abicim. Sonra buradan geliyorsunuz ve asma kilidi alıyorsunuz. Güvenli... Ay neydi o? <laughs> Yani adını unuttum hemen.
Her ne ise. İşte bu iki eşyayı sığınağınıza atın. Ve sonra ne alıyorsanız alın. Mesela Tessen gel. Harita, mermi. Alın işte bir şeyler arkadaşlar. Bir şeyler almanıza gerek de yok gerçi. Bu başarımı kazanmak istiyorsanız. Mesela şöylesine bir şeyler topluyorum arkadaşlar. Mesela kızım sen de gel. Ha şimdi hatırladım başarımın adını. Güvende kal başarımıydı, evet evet. İşte güvende kal başarımını da kazanmak için yanınıza hem bavulu hem de asma kilidi almalısınız. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.